Bu Mustafa'nın hiç sesi çıkmıyor. Bakayım nerede? Ha, odanın ışığı yanıyor. Şuradan bakayım bir ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu be? Nereye gidiyor bu bizsiz?
Artık ben kaçayım, nefes alayım ya.
Bizden gizli evden kaçıyor. Hemen gidip Arel'lere söylemem lazım.
Uh-oh.
Karan, Karan, Karan anneciğim. Gel gel. Arel, Karan, Arel anneciğim. Şu kumandayı getirin çabuk. Kapat. Anneciğim size bir şey söylemem lazım. Sizin babanız bize haber vermeden evden kaçıyor. Gezmeye gidecekmiş. Benim aklıma harika bir fikir geldi.
Balonları da almış.
Ne yapacağız biliyor musunuz? Şişirdiğimiz su balonları var ya Arel. Şimdi aşağıya onları atacağız babanın üstüne, tamam mı çocuklar? Bekleyin burada. Anlaştık mı? Arel, Karan, anlaştık mı anneciğim? Çıkıyor evden. Burada bekleyin beni. Ben su balonlarını alıp geliyorum, tamam mı?
Ben
Kaçmam lazım şunlardan.
Anneciğim gitti baban, gördünüz mü? Şimdi ben su balonlarını getiriyorum, bekleyin beni. Evet getirdim. Dur bakayım babanız nerede? Evet. Evet bakıyor orada bak. İşte babanız orada. Hey, anneciğim arabaya atmasana. Dur. Bu tarafa atacaksınız, bu tarafa. Atın çocuklar, atın. Atın. Bizden gizli demek sen gezmeye gidersin. Atın anneciğim, atın. Atın atın atın. Atın anneciğim. Atın. Atın babanıza. Atın su balonlarını. Anneciğim şu aradan atın isterseniz daha rahat atarsınız. Atın babanıza su balonlarını çocuklar. Hayır öyle değil. Dur dur dur. Ay ne yapıyorsun? Anneciğim ne yapıyorsun? Bir tane bir tane atacaktın su balonlarını. Ay yerde patladı. <laughs> At anneciğim at. At bakalım su balonlarını. At bakalım. Ay nereye gitti ya? Ay bu da buraya gitti. Anneciğim. Bir türlü denk getiremedik babana. Ay yine denk gelmedi ya. Hiçbir ıslanmadı bile anneciğim bu ya.
Yenisini.
Baban hiç ıslanmadı anneciğim ya. Bizim bütün su balonlarımız bitti. Baban ıslanmadı.
Aa, poşette var mı?
Yok anneciğim ama sen ıslanmışsın. Su balonunu kendi üstüne mi patlattın anneciğim ya? Çabuk eve gel. Çabuk eve gel. Şuna bak şuna. Görüyor musunuz? Dur anneciğim.
İçindekileri de dökelim mi ona?
Suyu mu? Suyu neyin dökeceksin? Anneciğim nanik yapıyor. Şuna bak bir de ya. Biz bunu eve almasak mı çocuklar? Ne yapsak ya?
Atalım.
Hayır onu atma tabii ki anneciğim. Niye atıyorsun onu? O bizim. Ver. Üf ya, tüm su balonlarımız bitti çocuklar ya. Ama baban hiç ıslanmadı anneciğim ya. Ne olacak? Hiç ıslanmadı. Gördünüz mü? Neyse yine de onu dışarıya çıkmaktan vazgeçirdik. Gördünüz mü çocuklar? Nereye gitti? Eve geliyor anneciğim. Gerisin geriye geliyor. Islattık ya birazcık. Islandığı için geri geliyor şimdi. Yaşasın. Planımız birazcık da olsa işe yaradı Arel. Çak. Çak anneciğim.
Aferin sana Karan, çak. Plan başarılı. Hadi yürüyün bakalım içeriye. Birazcık evin içine su balonlarımızı patlattık, ıslandık ama olsun. Sonuçta planımız başarıyla sonlandı anneciğim. Yaşasın. Şimdi baban gelince ona ceza vereceğiz, tamam mı?
Uh-oh.
Baban gelince ona ceza vereceğiz. Hadi bakalım, açın ona kapıyı. Şimdi ceza vereceğiz ona. Bak geldi.
Demek siz beni ıslattınız ha?
Demek sen bizden gizli dışarıya çıkarsın. Sen cezalısın sen.
Kim cezalıymış görürsün sen şimdi.
Sana ceza vereceğiz.
Sen görürsün cezayı şimdi.
Sana ceza vereceğiz.
Nerede öbürü nerede? Gel buraya gel.
Saklan Karan, saklan.
Gel buraya gel.
Sen cezalısın bizden gizli dışarıya çıktığın için. Bizden gizli dışarıya çıktı. Hem bizden gizli dışarıya çıkıyorsun. Mustafa biz de Arel, biz de onu gıdıklayalım, gel. Gel buraya, biz de onu gıdıklayalım anneciğim. Gıdıkla çabuk. Gıdıkla. Saldırın anneciğim. Saldırın üstüne. Saldırın saldırın. <laughs> Evet, cezalısın. Bizi bırakıp gittiğin için cezalısın. Oh olsun sana. Arkadaşlar Mustafa bizden gizli dışarıya çıkmaya çalıştığı için ona su balonları attık. Yetmedi, şimdi de dövüyoruz ve gıdıklıyoruz onları. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Kara, ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun? Karan gel bir gel, sana bir şey söyleyeceğim anneciğim. Ben geçen gün bir yerde haber okumuştum. Bir parkta süper kahramanlar saklanıyormuş. Evet, süper kahramanlar görünmüş. Acaba nerede? Orası burası olabilir mi? Gel bir anneciğim. Karan, şuradaki ağaca bir bakalım mı anneciğim? Oradaki ağaçta olabilir mi? Gel bakalım bakalım bu ağaçta olabilir mi? O park bu park mı acaba? Çok benziyor ama bir bakalım. Burada var mı? Bu tarafında yok anneciğim. Bu tarafta var mı? Gel bir de bu tarafa bakalım. Bu tarafta da yok galiba Karancığım ya. Bir de şuradaki ağaçlara bakalım. Buradaki ağacın önünde zaten biz duruyorduk. Gel bakalım anneciğim, şurada var mı? Bakayım bir. Burada da yok Karancığım ya. Yoksa bu park o park değil mi anneciğim? Aa, orada mı var?
Uh-oh.
Karan buldu arkadaşlar. Süper kahramanların olduğu ağacı buldum Karan. Şuna bakın.
Kahramanlar var mı?
Bilmiyorum ki anneciğim, sadece buradaki üç tanesi mi var? Şunun adı neydi? Venom, Iron Man, şu neydi?
Ay.
Batman. Başka var mı acaba buralarda? Bir bakayım bir. Karan burada var. Bak, burada bir tane buldum anneciğim. Ay takılmış, çok zor geliyor. Bu neydi anneciğim? Kaptan Amerika mıydı? Evet, ağaçta varsa o zaman başka yerinde de vardır ağacın. Buraya da bakalım. Burada da var. Ay buraya da takılmış. Ay elime dikenler batıyor. Gördüm anneciğim ama Thanos oradaymış, evet.
Bunu. Ha, orada da Hulk var.
Evet ama baksana bu buraya takılmış, kurtaramıyorum. Karan. Ay elime hep iğneler battı anneciğim.
Orada da var Hulk.
Evet bak burada şey buldum, Spider-Man'i buldum. Şu.
Ay, ay.
O Spider-Man işte anneciğim.
Oo. Hayır.
Bak buradan Hulk'u buldum.
Orada da konuş var.
Kocaman bir Hulk buldum Karan.
Konuş, konuş.
Evet, Thanos'u da alalım. Thanos da buradaymış. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar da değişik bir ağaç. Ay takılmış hep bunlar ya. Buradan da Thanos'u bulduk. Başka kim var? Bakayım bir bakayım, başka yok mu? Ha şurada varmış. Şurada da Thor varmış çocuklar. Karan gel bak, Thor da buldum anneciğim. Gel gel. Şuna bakın, Venom'u da getir anneciğim.
Ha, başka var mı?
Bakayım bir başka var mı? Bu ne kadar değişik bir ağaçmış anneciğim, gördün mü?
Başka var.
Başka yok galiba. Ne kadar çok süper kahraman bulduk değil mi Karan? Şuna bakın arkadaşlar. Venom, Thor. Neydi şunun adı anneciğim?
Ha, tuz.
Thanos, Hulk.
Ayı, ayı tuz.
Şuna bakın, Kaptan Amerika. Şurada Batman var, Iron Man var ve Spider-Man var. Karan bunlar artık bizim oldu anneciğim.
Evet, başka var mı?
Bu, bu ağaçta başka yok. Gel bir de başka ağaçlara bakalım, var mı başka ağaçlarda anneciğim? Gel bakalım. Bu ağaç çok yüksek, burada olamaz galiba. Burada varsa da toplayamayız zaten o ağaçtakileri. Bak bakalım anneciğim, var mı başka? Bu taraflarda yok Karancığım, gel.
Mama.
Evet ama burada yok. Gel gidelim, topladıklarımızı poşete koyalım. Bir poşet bulalım, onun içerisine koyalım, olur mu? Hadi gel bakalım. Nereden poşet bulacağız acaba Karancığım ya? Gel gel hadi poşet bulalım da koyalım kimse almadan. Karancığım ne kadar şanslıyız. Bir sürü süper kahraman bulduk, gördün mü? Evde ne güzel oyunlar oynarız şimdi onlarla anneciğim ya. Gel hadi. Dur, benim çantamda bir tane poşet olacaktı anneciğim. Onu bulup koyalım, tamam mı? İşte burada buldum. Al bakalım. Bunun içerisine koy hadi süper kahramanları da kimse görmeden gidelim Karan, çabuk ol. Buralarda Tung Tung Sahur da çok geziyor anneciğim. O gelmeden alıp kaçmamız lazım. Koy çabuk bütün süper kahramanları. Acele etmelisin Karancığım. Şöyle etrafa bakayım ben bir gelen var mı diye. Bu tarafta kimse yok. Çabuk ol çabuk. Bu tarafta da kimse yok. Efendim anneciğim.
Sığma.
Sığar anneciğim, sığar. Koy hepsini koy. Sığdırmamız lazım. Acele et ama kimse gelmeden alıp kaçmalıyız bu oyuncakları.
Babam da yok.
Baban orada anneciğim. O bakıyor gelen var mı diye bekliyor.
Ama sığmıyor.
Sığıyor aşkım işte, bak böyle koy. Evet, geri kalanını da koy hadi, çok az kaldı Karancığım, acele etmen lazım. Dur ben sana yardım edeyim. Şöyle açayım, koy hadi sen içine anneciğim.
Başka bakalım.
Başka bulamadık ki Karancığım, bir sürü bulduk zaten. Hadi gel şunları da koy.
Kırmızı bir şey mi gördün? Ama oralar çok yüksek anneciğim. Orada varsa bile toplayamayız ki. Gel bulduklarımızı toplayıp kaçalım bir an önce. Hadi acele etmeliyiz. Çabuk şunları da koy gidelim. Koy koy. Iron Man, Venom. Arkanda da Batman var anneciğim. Küçük bir Batman var arkanda. Onu da al. Hadi onu da al gidelim bir an önce. Çabuk ol. Arkadaşlar şuna bakın, bir poşet dolusu süper kahraman bulduk biz ağaçtan ya. Şimdi bunları alıp evimize kaçıyoruz.
Ama başka, ama o da kırmızı bir şey varmış.
Hadi gel Karan. Arkadaşlar. Nerede gördün anneciğim?
Aa,
Aşkım oradaki ağaçlar çok yüksekti. Oralarda varsa bile süper kahraman alamayız. Bulduklarımızla yetinelim. Yürü hadi gidelim. Gel gel çabuk ol. Arkadaşlar biz bir poşet dolusu süper kahraman bulduk ağaçtan. Şimdi onları alıp evimize gidiyoruz. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Karan anneciğim neredesin? Burada mısın? Aa, yok burada. Ne yapıyormuş? Salondan geliyor galiba sesi. Dur bakalım nerede Karan, salonda mı? Ne yapıyorsun anneciğim burada?
Nereden gidiyorum?
Süper kahramanları mı izliyorsun?
Ona
Bu ne anneciğim ya? Ama ben sana bunları izlememen gerektiğini söylemiştim.
nereden geliyor?
Anneciğim neden izliyorsun bunları ya?
Ona geliyor.
Of ya, şunun izlediğine bakın arkadaşlar. Anneciğim bunlar kötü diyorum sana. Bunları izlememen gerekiyor diyorum. Sen neden beni dinlemiyorsun ya?
Ona geldi.
Evet şuna bak. Gördün mü ne oldu?
Ona geldi.
Bunlar böyle oyuncak arkadaşlar, sonra bir anda böyle canlanıyor gibi oluyorlar. Bu çok kötü bir çizgi film anneciğim. Neden izliyorsun bunu? Bunu hemen kapatmamız lazım. Nerede bu kumanda ya? Şu kumandayı bulmam lazım. Nerede bu ya? Of, nereye sakladı acaba?
Benim oluyor.
Evet oyuncaklarıyla oynayabilirsin ama onları izleyemezsin anneciğim. Bunlar kötü yani, ben bunlara izin vermiyorum sana, biliyorsun. Neden izledin bunu?
Demek
Hemen kapatmam lazım şu kumandayı bulup da. Kapatacağım, nasıl kapatma? Of, nereye gitti bu kumanda ya? Bunu da bir türlü bulamadım, hiçbir yerde de yok ya. Heh, buldun mu? Ver çabuk, şunu kapatmamız lazım.
ben kapattım.
Heh. Anneciğim ya, ben sana kaç kere söyledim bunu izlememen gerekiyor diye.
Bir de açtım.
Hayır açmayacağız Karan. Hayır açmayacağız. Açmıyoruz anneciğim. Gidiyorum ben şimdi, burada güzelce oyuncaklarınla oyna. Yine mi açtı bu Karan? Bak içeriden yine onların sesi geliyor gibi. Anneciğim ne yapıyorsun?
Uh-oh.
Karan yine mi açtın ya? Anneciğim ben sana izlemeyeceksin diyorum ya.
Anneciğim niye böyle yapıyorsun? Bu kötü bir çizgi film. Bu çizgi film değil. Bunu izlemememiz gerekiyor ya. Hiç beni dinlemiyorsun ya. Niye izlemek istiyorsun anneciğim? Bu güzel değil. Oyuncaklarınla oyna dedim sana. Açma televizyonu dedim. Neden dinlemiyorsun beni Karan? Hiç dinlemiyorsun anneciğim. Şuna bakın arkadaşlar izlediği şeye ya. İzlemeyeceksin böyle bir şey. Kapat çabuk şunu. Of şuna bak Karan işte geldi. Spiderman geldi. Gördün mü? Oradan çıktı buraya geldi. Ne yapacağız şimdi anneciğim ya? Ne demek ben onu çok seviyorum. Nasıl yollayacağız biz bunu anneciğim ya? Nasıl Spiderman'i çok sevdin Karancığım? Televizyon içerisinden Spiderman salonumuzun ortasına geldi. Şuna bak, bir de kendini izliyor anneciğim ya. Nasıl yollayacağız biz bunu ya? Ya git Spiderman git.
Uh-oh.
İstemiyoruz biz, kapatamıyorum da televizyonu kapattırmıyor. Çocuğun yaptığına bakın arkadaşlar ya. Kaldı bu burada ya. Of, nasıl yollayacağım ben bunu? Eyvah, onu yollayayım derken bu sefer de Hulk geldi.
Uh-oh.
Biri gidiyor biri geliyor ya. Şuna bakın, televizyonda ne çıkarsa resmen burada da oluyor. Karan çık çabuk koltuğa otur anneciğim. Karan diyorum sana, çık koltuğa otur. Nasıl yollayacağım ben bunu ya? Şuna bakın ne kadar da saldırgan. Ay anneciğim çekil şuradan, üstüne gelecek şimdi. Ay tekme falan atıyor, şuna bakın arkadaşlar ne kadar da öfkeli. Gitmen lazım ya. Nasıl yollayacağız biz bunu, kumandayı da bulamıyorum bir türlü. Of ya, git ya git. Neyse şunun boyası değişiyor, belki bu da değişir.
Uh-oh.
Eyvah şimdi de Batman'e döndü diye burada da Batman çıktı. Ne yapacağız anneciğim ya, bunları yollayamıyoruz. Televizyondan canlanıp canlanıp salona geliyorlar. Ya gitsenize. Sesimi de duymuyorlar. Şuna bakın nasıl oynuyor. Bakın burada bu var. Burada da bu var. Evin içine giriyor resmen televizyondan çıkıp. Ya gitmeniz lazım ya. Acaba... Anneciğim ne demek ben onu çok özledim ya. Nasıl Batman'i özleyebiliyorsun? Şuna bakın arkadaşlar, gezip duruyor evin içerisinde ya. Bir de dans falan ediyor. Bunu nasıl yollayabilirim ben? Kesin benim televizyonu kapatmam lazım ama kumandayı da bulamıyorum ya. Ne yapacağım ben? Durun bakalım, neyse suya girdi, temizleniyor. Belki tamamen yok olur. Uf, gitmiyor da hala duruyor. Ay Karan şimdi Süpermen çıktı anneciğim. Süpermen miydi bunun adı? Süpermen, evet Süpermen çıktı şimdi de anneciğim ya. Ne yapacağız Karancığım? Karan şuna bak ne kadar keyifli izliyorsun anneciğim, bir şey yapsana. Of ya, benim kesin kumandayı bir yerlerden bulmam lazım ya. Bu televizyon kapanmadığı sürece bunlar gezmeye devam edecek evin içerisinde. Şuna bakın her yerde geziyor ya. Anneciğim nerede bu kumandaya? Hah orada mıymış? Kapat çabuk anneciğim lütfen, kapat. Kapat. Kapattın mı anneciğim? Hah, bakayım gitti mi? Gitti mi anneciğim? Yok değil mi hiçbir yerde? Yok, gitti. Anneciğim lütfen bir daha öyle şeyler izleme ya. Bak evin içerisine girdiler, gördün mü? Hani yok yok anneciğim, ama televizyonu açma tamam. Anneciğim bak beni telaşlandırıyorsun. Yok burada da yok.
Yok anneciğim ya. Sen görüyorsun da ben mi görmüyorum? Yok işte hiçbir yerde. Sadece oyuncaklarım var burada. Anneciğim bir daha açma lütfen, tamam mı? Hayır açma Karan lütfen. Hayır diyorum sana Karan ya. Bu çocuk benim hiç sözümü dinlemiyor. Anneciğim bak beni dinlemiyorsun. Evimize değişik değişik şeyler gelip duruyor devamlı bak. Lütfen yapma. Karan anneciğim lütfen ya. Ay düşüyordum bak, gördün mü? Anneciğim hayır açmıyoruz Karancığım. İstemiyorum ben evde süper kahraman falan. Bak bir şey yapmadılar ama yapabilirlerdi anneciğim lütfen. Şunun yaramazlığına bakın arkadaşlar ya. Hiç sözümü dinlemiyor benim bu çocuk ya. Anneciğim bak başımıza daha kötü bir şey gelebilir. Kaldırmamız lazım o kumandayı. Lütfen açmıyoruz bir daha süper kahramanları. Hayır açmayacağız. Arkadaşlar şimdi benim kumandayı saklamam gerekiyor. Yoksa Karan yine o Marvel'ı açacak ve süper kahramanlar yine gelecekler eve. Anneciğim ver.
Uh-oh.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hayır.
Herkese selam arkadaşlar.
Peki gidiyoruz.
Evet, Karan'ın da söylediği gibi bugün havuza giriyoruz ama havuzumuzda sadece su olmayacak. Köpüklü bir su yapacağız. Ama öncesinde Karan'ı giydirmemiz lazım. Karancığım, hazır mısın giyinmeye anneciğim? Evet, şimdi hazırsanız Karan'ı giydiriyoruz. İşte Karan giyiniyor. Evet, işte Karan hazırlandı. Şu mayosunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Dinozorlu bir mayosu var. Oo, Karan giriyor bile suya. Buyurun Karan Bey, havuz sizindir.
Çok güzel.
Evet, sıcak su koyduk. Gelin bakalım, yardım edeyim size. Gel. Hadi gir bakalım. Oo, oldu işte. Şimdi Karan'a köpük de getireceğiz. Ve bu suyu bir sürü köpük yapacağız değil mi Karan? Peki köpüklü suda ne yüzdüreceğiz anneciğim?
Baba yıkayın.
Evet, balıklarımızı yüzdüreceğiz.
Bir de seviyoruz.
Evet, hadi bakalım. O zaman sen otur suyun içerisinde, ben köpüğümüzü getirip geliyorum, tamam mı Karan? İşte köpüğümüzü ve balıklarımızı getirdim. Önce balıklarımızı vereyim Karan'a. Al bakalım Karancığım. Birazcık geriye git bence. Balıklara yer kalmadı anneciğim. Geriye doğru git bakalım. Şimdi de köpüğümüzü yapacağız arkadaşlar. Evet, şöyle bol bol dökmemiz lazım köpük yapmak için.
Ama buraya var.
Evet. Şimdi bol bol köpük yapacağım Karan, tamam mı? Ben suya sıktıkça anneciğim sen suyu karıştır, köpük olsun. Evet, çok sıkalım şöyle. Balığın üstüne mi geliyor ya? Evet, balığımız köpükler içerisinde kalacak biraz sonra Karancığım. Şöyle sıkalım. Galiba bu kadar yeterli arkadaşlar. Siz ne dersiniz? Şimdi burayı bir köpürtelim bakalım. Köpürt Karancığım. Oo, her taraf şampuan koktu ya. Köpürtelim şöyle bir.
Evet. Şuna bakın ne kadar çok köpük oluyor. Bence birazcık daha köpük yapmalıyız. Ne dersin Karancığım? Bekle şimdi, benim daha güzel bir fikrim var. Geliyorum arkadaşlar, bekleyin bir saniye. İşte geldim, bir pipetle geldim. Ama bunu Karan yapamaz. Şimdi bunu ben yapacağım, tamam mı Karancığım? Bekle bakalım. Bakın şu suya nasıl köpük olacak şimdi arkadaşlar. İşte oldu. Şu suya bakın arkadaşlar, ne kadar da çok köpüğümüz oldu. Balığımızın üstüne de köpükler yapışmış hep anneciğim ya. Şuna bakın ne kadar güzel oldu çocuklar. Harika oldu değil mi? Böyle böyle yapalım, artıralım köpükleri. Evet. Şimdi köpüklerimizin içerisinde balıklarımızı yüzdürme zamanı. Gel bakalım kırmızı balık. Karan, kırmızı balık şarkısını söyleyelim mi? Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Dalgıç Hasan peşinde, onu takip ediyor. Harika değil mi çocuklar? Şuna bakın. Balıklarımız bile köpük içerisinde kaldı. Bence çok eğlenceli. Tam bu sıcak havalarda yapabileceğimiz en güzel etkinliği bulduk değil mi Karancığım? Evet, umarım bize cadı ya da kırmızı el gelmez. Gelirse yine oyunumuzu bozabilir çünkü çocuklar. Neyse, biz şimdi yaptığımız havuzumuzda oynamaya başlıyoruz. Sizlere de iyi seyirler dileriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Anne dur dur kapatma bir saniye, beni unuttun.
Uh-oh.
Aa, Niloya mı? Evet anne benim, geliyorum. İşte geldim anneciğim, beni unuttun. Bu kadar güzel havuz yapmışsın.
Ama
Beni neden çağırmadın? Ay Karan, Nilo'yu çağırmayı unutmuşuz anneciğim. Evet anne, biliyorsun köpüklü suyla oynamayı ne kadar sevdiğimi.
ya.
Al beni Karan. Oo, su ne kadar güzelmiş. Çok güzelmiş Karancığım. Evet ama... Evet soğuk değil. Karancığım üstümü çıkartmayı unuttum. Neyse sen de kıyafetlisin zaten. Oo çok güzelmiş bu siyah köpüklü köpüklü. Hop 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 hop. Ay ne kadar da güzel. Oo şu balığın güzelliğine bak. Turuncu balığı yaklaştırsana Karancığım bana. Ay sen de mi zıplıyorsun Karan? Dikkat et düşme ama. Otur hadi otur. Su çok güzel. Suda oynayalım. Bana da turuncu balığı verir misin Karan? Ben de turuncu balığı yüzdüreyim.
Hadi o turuncu balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Vay canına, çok eğlenceli arkadaşlar. Mutlaka siz de yapmalısınız. Ay gözüme köpük geliyordu az daha. Neyse anneciğim, tamam artık kapatabilirsin videoyu. Hadi biz oyunumuza devam edelim. Tamam Nilay'cığım, hadi bakalım arkadaşlar, biz Nilay ve Karan'la birlikte su dolu havuzumuzda oynamaya başlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.